Şu aralar çok sık bir soru alıyorum arkadaşlar. Artık her şey canon mu diye haberler, makaleler, YouTube videoları vesaire atıyorsunuz. Maalesef bunların hepsi yalan haber. Tamamıyla clickbait amaçlı yapılan şeylerdir. Bu videonun tabi detayına geçmeden önce sizlerden ufak bir beğeni, yorum ve abone değilseniz de abone olmanızı istiyorum. Toyotaro kendi bakış açısından bakıldığında Dragon Ball evreninin artık canon olmayan bir şey kalmadığını belirtti. Peki bunu nerede söyledi? Toyotaro Paris'teki Japon Expo 2025'te düzenlenen özel bir panelde hayranlar arasında yıllardır süren canon, non-canon tartışmasına kendi görüşünü bildirdi. Panelde konuşan Toyotaro, Dragon Ball'un tüm versiyonlarının, yani orijinal mangadan animelere, filmlere ve yan ürünlere kadar her şeyin kendi açısından canon olduğunu söyledi. Her eserin birbiriyle bağlantı olduğunu düşündüğünü ve Dragon Ball evreninin büyük bir bütün olarak ele alınmasını gerektiğini belirtti. Ayrıca kendisine canon ile ilgili birçok tartışma var. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz sorusuna ben her şeyi seviyorum. Benim için her şey az çok canon. Bence her hayran kendi sürekliliğini bulabilir. Örneğin benim için Dragon Ball Online oyunu canondur şeklinde cevap verdi. Toyotaro'nun bakış açısına göre Dragon Ball evrenindeki her şey manga, anime, film ya da yan içerik fark etmeksizin bir şekilde canon sayılabilir. Bu da hayranlar arasında daha esnek ve kapsayıcı bir yaklaşıma olanak tanıyor. Peki sizlerin düşüncesi ne? Siz ne düşünüyorsunuz? Size göre her şey canon mu? Toyotaro'nun bu yaklaşımı doğru mu? Bana kalacak olursa şunu unutmamak lazım. Akira Toriyama maalesef vefat ettiği için arkadaşlar artık kendi kafasından çıkan şeyleri okumayacağız veya izlemeyeceğiz. Bundan dolayı zaten orijinal yazardan gelmediği için canon non-canon olayı artık tamamıyla bitmiştir. Bana göre kendi kafasından çıkmadığı için artık her şey non-canon. Zaten yarın bir gün ileride Toei Animation, Shueisha hayranları bir şekilde mutlu etmek için istediğini canon, istediğini non-canon ilan edecektir. Buna benzer bir şekilde arkadaşlar Star Wars'u örnek gösterebiliriz. Çünkü Star Wars izleyenler varsa aranızdan filmlerini, dizilerini vesaire sürekli bir şeyler canon, non-canon oluyor ve tamamıyla saçma sapan şekilde ilerliyor. Yani muhtemelen Dragon Ball'da bu kaderi bir şekilde tatacaktır diye düşünüyorum. Tekrardan ufak bir hatırlatma yapalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.